İnternet televizyonumuz Vekilim TV, vatandaşın vekili, vatandaşın vekili, Vekilim TV her yerde. Şu anda Antalya Finike'deyiz. Yat limanındayız ve yanımızda bir abimiz var, Ergün abi. Kendisi yurt dışında yıllarca yaşamış ve burada da bir yatı var. Kendisine Türkiye'ye yurt dışından bakmak, yıllarca yurt dışında çalışmak nasıl bir duygu, denizde yaşamak nasıl bir duygu, bunları soracağız. Abi nasılsın? Keyifler nasıl?
Valla rahatım, iyiyim, memnunum.
Hoş geldin vatanına.
Hoş bulduk, çok güzel. Hoşuma gitti. Bir vatan hasretini bugünlerde gidermeye çalışıyorum. İnşallah güzel günler beni bekler.
Yıllarca çalıştın yurt dışında. Neredeydin abi?
Viyana'daydım. 1965'te gittim. İstanbul doğumluyum. 2011'de emekli oldum. Ve şimdi Türkiye'ye senenin 4 ayını, 5 ayını geçirmek için geliyorum. Yani yaz tatilimi buralarda geçiriyorum. Finike güzel bir yer. Türkiye'nin her tarafı güzel. Fakat her tarafına gitme imkanım yok. İleride belki bir Karadeniz turu veyahut da bir Güney Anadolu turuna niyetliyim.
Denize merak var.
Denize çocukluğumdan beri merak var. Küçük çocukken İstanbul doğumluyum dedim ya. 13 yaşında Türkiye'den ayrıldım. 13 yaşına kadar İstanbul'da köprüde balık tutma <laughs> alışkanlığım vardı.
Galata'da.
Galata'da veyahut da Yenikapı'da sandal kiralayıp balık tutma isteğim, şeyim vardı, yani alışkanlığım vardı.
Şimdi yatı aldın artık. Burada Finike'den açılacaksın ha?
Yatı aldım, Finike'den açılıp işte Kaş, Üçağız, Antalya yörelerini, ileride seneye belki Çanakkale'ye doğru bir yol yapmak istiyorum.
İnşallah. Peki yurt dışında yaşayan birisi olarak Türkler vatan hasreti çekiyorlar. Dışarıdan Türkiye nasıl gözüküyor abi?
Vallahi dışarıdan Türkiye şöyle gözüküyor. Televizyonlar, özel kanallar oradaki yaşayan Türk halkına ne anlatıyorlarsa Türk halkı onu görüyor. Eğer kim aldatılıyorlarsa aldanmış olarak görüyorlar. Kendileri buraya geldikleri zaman bazen bunalıyorlar, böyle değilmiş diyorlar ve üzgün ayrılıyorlar. Veyahut da bugüne kadar böyleydi. Çünkü ne diyor adam? Ben diyor vatanımı diyor oradaki gibi görmek isterdim diyor. Yani bir Almanya gibi görmek isterdim. Bir Belçika gibi, bir Avusturya gibi, bir Fransa gibi görmek isterdim diyor. Bunun üzüntüsüyle buradan ayrıldıkları çok oluyor. Çok sık oluyor yani.
Yani buradan farklı yansıtılabiliyor mu diyorsun?
Tabii öncelikle Almancı denip büyük darbelerle karşılaşıyorlar. Yani en azından ceplerindeki paralar bugüne kadar hep alındı diyebilirim. Fakat gene de bu insanlar gene de gelmeye yelteniyorlar. Çünkü ne kadar param giderse gitsin ben vatanımı istiyorum diyor. Anlıyor musun? Yani burada bir Almancı gözüyle bakıldığı zaman onlar da üzülüyor aslında. Biz Almancı değiliz, biz Türk vatandaşıyız. Oraya gittiği zaman zaten Türk olarak gözüküyorlar. Aşağılanıyorlar bazen. Bazen hoş karşılanıyorlar ama genellikle vatan hasreti her zaman hepsinin içinde yanıyor yani.
Bu son olan Gezi Parkı olaylarını peki nasıl değerlendiriyorsun? Oradan nasıl izlediniz?
Ben Gezi Parkı olaylarında orada değildim, Türkiye'deydim. İlk günü ben de Gezi Parkı'na doğru bir yolculuk yaptım. Olayları pek bilmiyordum. Neyin nesi olduğunu bilmiyordum. Türkiye'nin iç politikasına fazla karışmak istemiyorum. Nedenine gelince Türkiye'deki vatandaşlar da halen Avrupa topluluğunu böyle bir bahar havasıyla görüyorlar. Fakat maalesef Avrupa topluluğu Türkiye'ye uyum sağlayamaz. Türkiye'de Avrupa topluluğuna uyum sağlayamaz. O yüzden Avrupa'yı bir ayrı olarak, başka bir dünya olarak görmek istemiyorum ama biz oraya uyum sağlayamayız. Yani çünkü biz serbest bir insanız. Biz hür yaşamak isteyen bir insanız. Avrupa'da ise her şey kaideye bağlı. Yani kriter denen bir modern kelime var ya, ben onlara da karşıyım. Bunlara kural denir. Avrupa'nın kurallarına biz kolay kolay uyum sağlayamayız. Biz çünkü ne bileyim bizim atalarımız hür gelmiş, at üzerinde doğmuş. Bu insanı sen bir apartmana sıkıştıramazsın. Veyahut da bu insana baskı yapamazsın. Gezi olaylarına gelince Türkiye'de uzun yaşamadığım için şöyle diyebilirim. Halk belki de bazı şeylerden bunalmış olabilir. Bu bunalımı da üzerinden atmak için fırsat kolluyordu. Bunlar olabilir ama bunları tabii ki bu işlerle uğraşan insanlar daha çok bilir. Ben kendim şu anda bazı şeyler benim de midemi bulandırıyor ama ben bunun üzerinde yorum yapmak istemiyorum.